Evet, merhaba gençler. Elektriksel potansiyelde kaldık. Sayfa 274. Noktasal yükler için elektriksel potansiyel enerji. Önce buradan başlayalım. Elektriksel kuvvetlere karşı eğer iş yapılıyorsa bu elektriksel kuvvetlerin oluşturduğu sistem, elektriksel yüklerin oluşturduğu sistemin bir elektriksel potansiyel enerjisi vardır. Eğer biz sonsuz uzaklıktaki bir Q2 yükünü Q1'e D kadar olacak şekilde yaklaştırırsak iki cisim birbirini itmeye çalıştıklarına göre aralarında bir potansiyel enerji oluşur. İşte bu elektriksel potansiyel enerjinin formülü ise K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aralarındaki uzaklık. Şimdi burada önemli bir şey var. Yapılacak işlemler skaler olduğu için yükleri alırken işaretleri birlikte alacağız. Yani elektrik alan ve kuvvette yaptığımız gibi vektörel işlemler yapmayacağımız için yük işaretleri önemli. Yük işaretlerinin eğer artı ya da eksi olma durumuna dikkat etmezsek bulacağımız sonuçlar yanlış çıkacaktır. Sayfa 275'teki 10. örnek. QL yükünün QK ve QM yüklerinden dolayı sahip olduğu elektriksel potansiyel enerjisi kaç jüldür? Hesaplayınız. Şimdi L yükünü hem K ile olan enerjisini yazacağız, hem de L yükünün M ile olan enerjisini yazacağız. Burada birimlere ve işaretlere dikkat ederek yazacağız. Şimdi E, K, L diyeyim, yani K ve L arasındaki potansiyel enerji. Formülümüz K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklık karesini almıyoruz dikkat ederseniz. K 9 çarpı 10 üzeri 9. Q1 yani yüklerden biri. Mesela L'nin yükü 5 çarpı 10 üzeri eksi 7. K'nın yükü 8 çarpı 10 üzeri eksi 7 bölü aradaki uzaklık. Bu uzaklık yine metre cinsinden alınacak. Yani 0.3 metre, yani 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre almayı unutmuyoruz. 3 çarpı 10 üzeri eksi 1. Buradaki işlemleri yaparsak eğer 3 ve 9'u sadeleştirebilirsiniz. Buradan 3 gelir. 5 kere 8 40. 3 kere 40 120 gelecek. 120 çarpı üslü sayı kısımlarını da çözersek 10 üzeri eksi 14. 10 üzeri artı 9 olduğu için 10 üzeri eksi 5. Payda da bir 10 üzeri eksi 1 var. O da yukarıya çıkacak. Dolayısıyla 10 üzeri eksi 4 kaldı. Şimdi de L ve M arasındaki E, L, M diyeyim ona da elektriksel potansiyel enerji hesaplayacağız. Aynı işlemler yine 9 çarpı 10 üzeri 9. Yüklerden birini yazıyorum 5 çarpı 10 üzeri eksi 7. Diğerini yazıyorum. Eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 7 işaretine dikkat ediyoruz demiştik. Uzaklık yine 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre.
Buradaki işlemi yaptığımız zamansa aslında yukarıda yazan terimlerden fark 8 ve 2. Yani biraz önce bulduğumuz sonucun aslında 4'te 1'i ama negatifi. Bunun 4'te 1'ini alırsak 120 bölü 4 30 olur. 30 çarpı 10 üzeri eksi 4 ama eksi 30 çarpı 10 üzeri eksi 4 joule. Bize de toplam enerjisini sormuş. Yani bu bulduğumuz değerlerin aslında toplamını soruyor. L'nin enerjisi olarak E potansiyel L diyelim şöyle. 120 eksi 30 çarpı 10 üzeri eksi 4 şeklinde, yani 90 çarpı 10 üzeri eksi 4 joule şeklinde yazabiliriz. Sayfa 276'daki 10. alıştırma. Şekildeki noktasal yükler için Q2 yükünün elektriksel potansiyel enerjisi kaç K Q kare bölü D'dir ve yük sisteminin elektriksel potansiyel enerjisi kaç K Q kare bölü D'dir? Şimdi A şıkkı biraz önce çözdüğümüz soruya benziyor. Yani Q2 yükünü sabit tutacağım. Hem Q1 yüküyle olan enerjisine bakacağım, hem de Q3 yüküyle olan enerjisine bakacağım. A şıkkının çözümüne şöyle başlayalım o zaman. E potansiyel diyelim. K çarpı yüklerin çarpımı. Önce Q1 ve Q2'yi yazarsam 4Q çarpı 2Q bölü aralarındaki uzaklık yani 1D artı diyorum. İkisi yani Q2 ve Q3 arasındaki enerjiyi yazıyorum. K çarpı 2Q çarpı eksi 3Q bölü aradaki uzaklık. Burada 3D oluyor. Buradaki işlemi devam ettirirsek eğer şuradaki 3'lerin sadeleştiğini görebilirsiniz. Bu durumda paydalar eşit olur. Soldaki terim 8'in katı, sağdaki terim ise 2'nin katı ama eksi 2'nin katı. Buradaki eksi bir yere gitmedi sonuçta. Eksi 2'nin katı olduğu için 8 eksi 2 çarpı K Q kare bölü D ifadesine ulaşmış oluruz. Yani 6 K Q kare bölü D çıkar. Şimdi B şıkkının çözümünde ise şunu sormuş. Yük sisteminin enerjisini sormuş. Yani 3 yükün de kendi aralarındaki enerjileri yazacağız. Şimdi biz zaten A şıkkında ikisini yazmıştık. Bu ikisi arasındaki enerjiyi, bu ikisi arasındaki enerjiyi yazmıştık. O zaman bir de Q1 ve Q3 arasındaki enerjiyi yazıp A şıkkında bulduğumuz değerle toplarsak B şıkkının sonucunu bulmuş oluruz. Buna göre Q1 ve Q3 arasındaki enerjiyi yazıyorum önce. K çarpı 4Q çarpı eksi 3Q bölü aradaki uzaklık. Buradan eksi 12 K Q kare bölü D gelir. İşte A şıkkında bulduğumuz enerjiyle de toplarsak sistemin toplam enerjisi 6 K Q kare bölü D eksi 12 K Q kare bölü D. İşaretlerine dikkat ederseniz eksi 6 K Q kare bölü D gelmiş olacak.
Sayfa 276'da noktasal yüklerin elektriksel potansiyelinden bahsedeceğiz bu sefer. Bir elektrostatik sistemde artı bir kulonluk birim yükün sahip olduğu elektriksel potansiyel enerjiye o noktadaki elektriksel potansiyel denir. Yani bir artı Q yükü ve bir de artı bir birim kulonluk bir yük düşünün. Bunlar arasında bir elektriksel potansiyel enerji var aslında. Yani K çarpı Q çarpı 1 bölü D şeklinde. O zaman buradaki 1'in çarpmada bir anlamı olmadığına göre bu yazdığımız ifade o noktadaki, yani artı Q yükünün artı bir kulonluk yükün olduğu noktada oluşturduğu potansiyelin formülü oluyor. Düzenli şekilde yazarsak K Q bölü D şeklinde ifade ederiz. Burada da yine önemli olan not, yapılan işler yine skaler. Bu yüzden yük işaretlerine enerjide olduğu gibi dikkat edeceğiz. Sayfa 277'de 11. örnek. Şekildeki sistemde bulunan 3 yükün K noktasında oluşturduğu toplam elektriksel potansiyel kaç volttur? Bunu bulacağız. Yani her bir yükün Q2'nin, Q1'in ve Q3'ün ayrı ayrı K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyelleri yazacağız ve onların toplamına bakmış olacağız. Formülümüzü biraz önce yazmıştık. KQ bölü D. Buna göre K noktasındaki toplam potansiyeli yazıyorum. Şimdi Q1'den başlayalım. K, Q bölü D şeklinde yazıldı. 9 çarpı 10 üzeri 9, yükü 15 kulon bölü aradaki uzaklık 5 metre. Artı Q2'nin enerjisini yazalım. Şöyle elektriksel potansiyelini yazalım. 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı eksi 8 işaretine dikkat ediyoruz. Bölü aradaki uzaklık 4 metre. Artı Q3'ün K noktasında oluşturduğu potansiyeli yazıyorum. 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 9 kulonmuş bölü aradaki uzaklık 3 metre. Evet, buradaki işlemleri devam ettirirsek 9 çarpı 10 üzeri 9 parantezini alabilirsiniz. Geri kalan terimlerle sadeleşirse 9 çarpı 10 üzeri 9 parantezinde birinci terimden 15 ve 5'i sadeleştirin 3 gelsin. İkinci terimden 8 ve eksi 8 ve 4'ü sadeleştirin eksi 2 gelsin. Üçüncü terimde de 9 ve 3'ü sadeleştirin artı 3 gelsin. Dolayısıyla toplam potansiyel parantez içi 4 yapacak. 4 kere 9 36 çarpı 10 üzeri 9 volt çıkmış olacak. Sayfa 277'deki 11. alıştırma. Şekildeki sistemde bulunan 3 noktasal yükün K noktasında oluşturduğu potansiyel sorulmuş bir önceki soruda olduğu gibi. Şimdi Q3'ün uzaklığı çok açık 4 metre. Q2'nin uzaklığı da çok belli 3 metre. Q1'in uzaklığını alırken en kısa mesafeyi, yani şurayı alacağız. Onda 3, 4, 5 metre olduğu görülüyor. Şimdi biraz önce yazdığımız gibi yazarız.
9 çarpı 10 üzeri 9. Formülü yine hatırlatalım. K, Q bölü D idi. 9 çarpı 10 üzeri 9. Q1'in şu an K noktasında oluşturduğu potansiyeli yazıyorum. O yüzden 20 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü aradaki uzaklık 5 metre. Artı Q2'nin potansiyelini yazıyorum. 9 çarpı 10 üzeri 9 eksi 9 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü aradaki uzaklık 3 metre artı 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı Q3'ünkünü yazıyoruz. 8 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü aradaki uzaklık 4 metre. Buradaki işlemlere de bakarsanız eğer 9, 10 üzeri 9 ve 10 üzeri eksi 5 terimleri 3 yazdığımız ifadede ortak. 10 üzeri 9 ve 10 üzeri eksi 5'ten 10 üzeri artı 4 buluruz. Buna göre 9 çarpı 10 üzeri artı 4 parantezinde yazarsak 20 ve 5'i sadeleştirirseniz 4 gelecek. Eksi 9 ve 3'ü sadeleştirirseniz eksi 3 gelecek. 8 ve 4'ü sadeleştirirseniz buradan da 2 gelmiş olacak. Dolayısıyla parantezin içerisinden gördüğünüz kadarıyla 3 geliyor. 3 kere 9 27 çarpı 10 üzeri 4 volt bulmuş oluyoruz. Sayfa 278'deki 12. alıştırma. Şekildeki sistemde artı 2Q yükünün O'da oluşturduğu potansiyel V kadarmış. Şu yükün artı 2Q yükünün O'da oluşturduğu potansiyel V kadarmış. Buna göre O noktasındaki toplam elektriksel potansiyel ne kadardır? Şimdi bu soruda açı sizi kandırmak için verilmiş. Çünkü yapılan işlemler skaler. Yani artı 2Q'nun da, artı Q'nun da, artı 4Q'nun da, eksi 3Q'nun da O'da oluşturduğu potansiyeller için uzaklıklar eşit birbirine. Çemberin merkezi çünkü O noktası ve çemberin yüzeyinde de yükler bulunuyor. Şimdi biz önce şunu tanımlayalım. Sorunun V dediği şeyi tanımlayalım. K çarpı 2Q bölü biz de yarıçapa D kadar dedik. D dedik. Buna soru V diyormuş. O zaman diğerlerinin potansiyellerini de V cinsinden yazalım. Şimdi artı Q'nun potansiyelini yazıyoruz. Artı Q için yazıyorum. K çarpı Q bölü D. Yani biraz önce yazdığımız terimin yarısı. Dolayısıyla potansiyeli V bölü 2'ymiş. Artı 4Q için yazıyorum. K çarpı 4Q bölü D. O zaman ilk yazdığımız ifadenin iki katı. Dolayısıyla 2V kadarmış. Eksi 3Q için yazıyorum. K çarpı eksi 3Q bölü D olacak. Biraz önce yazdığımız ifadenin 1,5 katı ama eksi 1,5 katı. Buna göre eksi 3 bölü 2 V demiş olacağız. İşte bize soru buradaki toplam potansiyeli sorduğuna göre V, V bölü 2, 2V ve eksi 3V bölü 2. Bunların hepsinin toplamını soruyor. Bunların hepsinin toplamından da 2V bulmuş oluruz. Çünkü 1,5V eksi 1,5V ile yarım V'yi toplarsanız eksi 1V yapar. Eksi 1V ile artı 1V birbirini götürecek ve geriye artı 2V kalmış olacak.
278'deki 13. alıştırma. Şekildeki sistemde K noktasındaki elektriksel potansiyel 0 olduğuna göre yüklerin oranı nedir? Bu sorulmuş. Şimdi K noktasındaki potansiyelin 0 olması demek bir yükün pozitif bir yükün de negatif olduğu anlamına geliyor. Yani Q1 eğer artı 8Q ise Q2'mizin kesinlikle negatif olması gerekiyor. Şimdi bunu yazalım o zaman biz. 0 eşittir diyelim. Ama önce uzaklıklar da lazım bize. İşte 37 derecenin karşısına eğer 3D kadar dersek 90, burası 53 derece. Burası 4D kadar olmuş olur. 37 derecenin karşısı 3D. Q2'nin uzaklığı 3D. Q1'in uzaklığına 4D demiş oluyoruz. Şimdi Q1'in potansiyelini yazarak başlıyorum. K çarpı 8Q bölü aradaki uzaklık yani 4D artı K çarpı Q2 bölü aradaki uzaklık yani 3D. Buradaki işlemi devam ettirip sadeleştirmeleri de yaparsak eğer 4 ile 8 sadeleştirelim, 2 kalsın. Bunu sola atalım. Eksi 2 KQ bölü D eşittir K Q2 bölü 3D olur. Burada da karşılıklı olarak K'ları ve D'leri sadeleştirip içler dışlar çarpımı yaparsanız eksi 6Q eşittir Q2 bulunmuş olur. Baştan zaten negatif olacağını yani eksi 6 olacağını söylemiştim. 278'deki 14. alıştırma. Eksi Q yükünün KLM noktalarını oluşturduğu elektriksel potansiyelleri büyükten küçüğe doğru sıralayın demiş. Şimdi burada bulunan bir eksi yük var. K, L, M noktalarına uzaklıklarda D, 2D ve 3D olarak gösterilmiş. Şimdi her noktadaki potansiyeli ayrı ayrı yazarsak K çarpı eksi Q bölü D yazarız. K çarpı eksi Q bölü 2D yazarız. K çarpı eksi Q bölü 3D yazarız. Buradan gördüğünüz kadarıyla payda büyüyünce ifade küçülür. Ama başında eksi işareti olduğuna göre ifade büyümüş olur. Buna göre potansiyeli en büyük olan nokta M nokta, en küçük olan nokta ise K noktası olmuş olur.